Sezonun ilk maçını izlemek için dünyanın dört bir yanından aramıza katılan seyircilerimize hoş geldin diyoruz.
Hello everybody and welcome to today's match. Galatasaray against Besiktas.
Sahaya aynı beklentiyle çıkacak iki takımın karşılaşmasını izlemek için birlikteyiz. İki takım da buradan üç puanla ayrılıp turnuvaya güzel bir başlangıç yapmak istiyor. Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. Gördüğünüz üzere şut deneyecek. Kritik müdahaleyi yapıyor.
Bugün üzerinde büyüleyici bir enerji var. Muazzam.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Çok güzel fırladı. Göz korkutan bir deneme.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Şimdi top Figo'da. Çok güzel oynadı. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi.
Klasik oyun kurucuların altın çağından bir isim. Maradona.
Zaferin anahtarının topu her fırsatta ona ulaştırmak olacağı kesin.
Evet, oyunu her zaman mükemmel bir şekilde okuyor.
Kaleci rakibi oynadı ve vurdu. Figo. Ve pasa müdahale geldi. Kaleciye geri oynadı. Belletti. Sert bir çekişme. Ayak koydu. Sağ kanatta etkili performans. İlerliyor. İlerliyor. Cristiano Ronaldo. Topu uzaklaştırmak için orada. Van Buyten alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Şimdi Rivaldo. Muhteşem bir kurtarış.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Galatasaray için kontratak fırsatı. Kylian Mbappe aldı topu. Aradan bir pas. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Kaleci halinden memnun. Ve müdahale geldi. Kylian Mbappe aldı topu. Belletti aradan gönderiyor. Van Buyten uzaklaştırıyor. Tony Adams. Birçok gol fırsatı oldu fakat durum hala sıfır sıfır.
Skordan bağımsız olarak gayet keyifli bir mücadele aslında. İki tarafın da oldukça etkili şut denemeleri oldu bu dakikaya kadar.
Rivaldo. Gerrard. Carlos aldı topu. Top Erling Haaland'da. Galatasaray topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncu...
Tehlikeli bir vuruş. Ve şut geldi. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Oo, büyük fırsat. Acele etmesine de gerek yoktu.
Petit. Beckham aldı. Petit. Beckham. Petit topu aldı. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Belletti. Daha iyi paslar gördük. Carlos. Tehlikeli bir pas. İyi yollayamadı. Büyük şans. Gol! Beşiktaş'ın golü. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Beşiktaş karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Çok güzel bir top. Neredeyse hedefi buluyordu ama olmadı.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Araya girdi. Güzel hamle.
Pasını verdi. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Figo. Cristiano Ronaldo. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Güzel koştu. Bunu çok sık yapıyor. Bu tarz taktiklerde iyi olduğunu biliyoruz.
Devre arasına son beş dakika. Galatasaray isabetli paslar yapmayı Mbappe! İyi denedi.
Nasıl desem, daha iyi kararlar verdiğini gördük.
İlginç bir top geldi. Cristiano, Cristiano Ronaldo! Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Two added minutes has been indicated.
Benetti. Güzel bir pas geldi. Gerrard. Sergio Busquets. Sola oynadı. Rakibini okumayı... Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Çabalar gayet yerinde. Konuşabileceğimiz bir sürü şey var ama aslında yalnızca bir gol görebildik.
Substitution.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan. Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez. Gerçekten haklarını vermek lazım.
Tam da beklediğimiz gibi ilginç bir derbi oluyor. Devre arasının ardından her şeyin aynı hızla devam edeceği ortada. Beşiktaş attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı. İkinci kırk beş dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Beşiktaş güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip. Ekstra sorumluluk almalarına gerek yok ama savunmayı da göz ardı etmeden avantajlarını büyütmeye daha çok zaman ayırabilirler.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Defansın arkasına Vinicius Junior aldı top, bitirmek istiyor. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Vinicius Junior kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Figo aldı topu. Güzel yakaladı. Figo topla buluştu. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Çok önemli bir müdahale. Tutacak birini arıyor. Forvet'in bu geri koşuşu tribünlerden de büyük alkış aldı.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Kullanacakları ikinci korner bu. Önemli bir müdahale. Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı. Gönderdi, bakalım kim alacak? Cristiano Ronaldo da top. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Ve faul. Karar serbest vuruş. Schmeichel tehdit yaratmaya çalışıyor. Hızlı bir orta. Resmen havada durdu. İnanılmaz bir durum.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Substitution for Galatasaray, number seven, Cristiano Ronaldo.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Beckham. Coming on the field, number six, Didier Drogba.
Beşiktaş topu tekrar alıyor.
Number nine, Hazard.
Top boşta kaldı. Bir kez daha. Güzel deneme ama yeterli olmadı. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Ani bir kontratak şansı. Beşiktaş değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Evet, bence bunun gibi çekişmeli bir maçta en önemli şey değişiklik zamanını ayarlayabilmek.
Belletti topu uzaklaştırıyor. Pöti. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır. Van Buyten topu uzaklaştırdı. Geçit vermiyorlar. Neredeyse yetmiş beşinci dakikaya geldik. Yani bu da bir seçenek. Belletti. Hemen müdahale etti.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Substitution in progress.
Rivaldo. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Benetti. Kontratak şansları var. Yaratıcı bir pas deniyor. Şahane bir müdahale.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Büyük tehlike. Şimdi içeri kaçabilecek mi?
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Maç süresi bitmek üzere. Figo. Eden Hazard. Belletti. Ayağını koyuyor.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Çok güzel okudu. Pas isabetsiz.
There will be three minutes added time.
Akıllarında kontratak var.
Pas yerini bulamadı. Takım arkadaşını yolladı. İlerlemenin yolunu buldu. De Ligt. Can sıkıcı bir durum. Pasını verdi. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Yine ortaya doğru. Ve şut! Top ağlarda! Son dakikalarda skor yeniden eşitleniyor. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
The goal scorer for Galatasaray.
Görsel şölen olmasa da olur.
Kazanan tarafı belirlemek için on beşer dakikalık iki uzatma devresi izleyeceğiz.
Kıran kırana geçen mücadelede şimdi sırada uzatma dakikaları olacak.
Evet, uzatmalara gidiyoruz.
Those of you making their way home on public transportation today, please watch the screen for train departure times from all local major stations. Substitution for Galatasaray, Figo. Coming on the field is number twenty, Neymar.
Oyuncuların hem mental hem de fizik gücünü tartan bu zorlu sınavın uzatmaları başladı. Beşiktaş mücadele, işte şans.
İşini garantiye almayı tercih etti. Belli ki risk alacak havada değil.
Eyvah, çok kötü pas. Vites yükseltiyor. Wayne Rooney. Gol! Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor.
The goal scorer for Besiktas after five minutes in extra time is
Saniyeler sürdü. Böyle yapıyorlar işte.
Bunlar prova edilmiş.
number nineteen, Wayne Rooney.
Topu geri aldıkları gibi canla başla saldırıyorlar.
Substitution in progress.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. Ve atakları şimdilik sona erdi. Eden Hazard. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Belletti. Güzel bir pas geldi. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Savunmadan hücuma hızlı bir pas gönderdi. Beckham! Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Bence artık daha bile şevkli oynuyor.
Substitution.
İki farkın sevincini en çok yaşayacak oyuncu olacağını düşünüyorum.
Belletti. Eden Hazard. Eden Hazard. Maradona. İsabetsiz bir pas. Şimdi içeri kaçabilecek mi?
There will be one minute added time.
Wayne Rooney kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Mbappe. Uzatmaların ilk yarısı tamamlandı.
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
İki takım da çok yoruldu. Bir şeyler yapabilecek kim var?
Substitution in progress.
Bakalım son on beş dakikada bir değişiklik olacak mı? Ekranlarımıza yansıyan bu olağanüstü karşılaşmada yorgunluk kendini göstermeye başladı. Oyuncular daha ne kadar çaba gösterebilecek acaba? Neymar. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Aman kötüye kaleyi deniyor. Ve top ağlarda. Bir kez daha başardılar. İnanılmaz.
Müthiş bir karakter sergiliyorlar. Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerine azimle devam ettiler. Muhteşem.
Bildiğin tek başına inanılmaz soğukkanlı.
Kaleciyi karşısına alıp süzdü. Göz bile kırpmadılar. Gerçi bana sorarsan kimin galip geleceğinden hiçbir zaman şüphem olmadı.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele. Top Erling Haaland'da. Nefis bir müdahale. Ve şut! Ah, bunu atması lazımdı.
Çok keyifli bir karşılaşma izlemiyor muyuz? Artık atılacak herhangi bir gol zafer golü olabilir.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Top onu bulursa bir şans doğabilir. Cannavaro takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Şimdi Neymar
There will be one minute added time.
tehdit yaratmaya çalışıyor. Hakem son düdüğü çaldı. Maç penaltılara gidiyor.
Her iki takımın hocası da oyuncuları da mağlup olmamak için kanla terle savaştı. Sahada terden sırılsıklam olmayan bir tane bile forma görmek imkansız.
Please take this opportunity to pay a visit to our official store where memorabilia from today's match are now available.
Oyuncular tükenmiş durumda. Artık son sözü penaltı vuruşları söyleyecek. Dakikalar içinde buradayız. Penaltı noktasına gelip topu yerleştiriyor. Drogba ilk atışın omuzlarındaki ağırlığını hissediyor olmalı. bir sıfır.
Baskıyla etkili bir şekilde baş ettiğini düşünüyorum. Dikkati hiç dağılmadı.
Beckham penaltı için topun başına geçiyor.
Evet, güzel kullandı. Bu ne özgüven böyle? Hiç tereddüt etmedi.
Lionel Messi takımının ikinci penaltısı için sahneye çıkıyor.
Müthiş vuruş. Gözlerini kaleciden hiç ayırmadı.
Evet, sıra ikinci oyuncuda. Güzel bir penaltı.
Ne yapmak istediğini çok iyi biliyordu. Planı uygulamayı da başardı.
Sıra üçüncü oyuncuda. Olmadı. Kalecinin kucağına attı.
Evet, etkisiz bir penaltı izledik. Kaleci için çocuk oyuncağı.
Nakata üçüncü penaltıyı kullanacak. Kaleci ters köşe.
Bu ne özgüven böyle? Hiç tereddüt etmedi.
Evet, eşitliği yeniden sağlama fırsatı.
Tereddütle penaltı kullanılmaz. Kullanırsan işin şansa kalır.
Dördüncü penaltıyı kullanmak için topun başında. Top ağlarda, kaleci yanıltmayı başardı.
Müthiş vuruş. Gözlerini kaleciden hiç ayırmadı.
Hata payı sıfıra indi. Kurtardı, maçı bitirdi. Beşiktaş kutlamaya başlayabilir. İstedikleri sonucu aldılar. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
I'd like to draw your attention to the screen right now for information.
Bu stresli maça